Personel kayıtlarını oluşturduğumuz, personellere işlem tanımladığımız ve tanımladığımız işlemleri takip ettiğimiz menümüz personel menümüzdür. Yeni bir personel kaydından önce görev tanımları menümüzü tıkladım. Sayfamda artı butonuyla boş bir satır açtım. Görev tanımını yazdım ve kaydettim. Düzenleme için satırımı çift tıkladım. Düzenlememi yaptım ve satırımı kaydettim. Silmek için satırımı seçtim. Eksi butonuna tıkladım. OK dedim ve kaydımı silmiş oldum. Yeni personel kaydı için personel kayıtları ekle butonuna tıkladım. Personel numarası, kodu ve adı soyadını satırda yazdım. Diğer satırlarımda personel bilgilerine göre düzenliyorum. Personel kaydım bir taşerona aitse satırımda üç nokta butonuyla taşeron kayıtları sayfamı açıyorum. Listele ya da klavyeden F üçe basarak kayıtlarımı getiriyorum. Çift tıklayarak da seç butonuyla sayfama dahil ediyorum. Bir projeye dahilse personelim çift tıklayarak projemi sayfama dahil ediyorum. Para birimi varsayılan para birimi olarak gelir. Farklı bir seçenekse seçeneklerden para birimimi seçiyorum. Puantaj takibi yapacaksam personelde puantaj takip kutucuğunu işaretleyip tipini satırda seçiyorum. Maaşını, günlük ücretini ve dakikasını satırlarıma yazıyorum. Sayfamı düzenledikten sonra belge tarafında personele ait olan bilgilerin bitiş tarihleri varsa satırlarımda seçip kaydet butonuyla personel kaydımı tamamlıyorum. Resim eklemek istersem resim kutucuğunda sağ mouse load diyorum ve belirlediğim yerdeki resmi sayfama dahil edip kaydet deyip personelimi kaydediyorum. Resmi silmek istediğimde sağ mouse delete diyorum ve resmim silinmiş oluyor. Eğer personeli pasif almak istersem pasif kutucuğunu işaretliyorum ve sayfamı kaydedip kapatıyorum. Kayıtlı personellerimi görmek için personel kayıtları listele ya da klavyeden F üçe basarak kayıtlı olan personellerimi görüyorum. Sol taraftaki filtrelerden kayıtlarımı filtreleyebilirim. Pasif olanlar pasif kutucuğu işaretli olanlardır. Aktif olan listemde pasif kutucuğu işaretli değildir. Satırımı seçtikten sonra düzelt butonuyla sayfamı düzenleyebilir, sil butonuyla da sayfamı silebilirim. Yalnızca bütün program genelinde hareket görmüş olan hiçbir kaydı silemeyiz. Bu uyarımız da o yüzden verilmiştir. Tablo üzerinde personel satırımı seçip sağ mouse hareketler dediğimde o personele ait olan tüm hareketleri liste halinde görebilirim. Dışarıya aktarmak için Excel butonuna tıklayıp belirlediğim konuma dosya adını verip kaydet diyerek program dışına listemi kaydedebilirim. Tabloda değişiklik yapmak için görünüm kolonlar İstediğim kolonu sürükleyip tablo üzerine bırakıp görünüm, görünümü kaydet diyerek tablomun görünümünü kaydedebilir. İstemediğim kolonu sürükleyip tekrar menüye bıraktım. Görünüm, görünümü kaydet diyerek kolon görünümü kaydedebilirim. Aynı personel hareket sayfamdaki gibi tablomdaki listeyi dışarıya aktarmak için dışarı aktar Excel diyorum ve belirlediğim konuma dosya adını verdikten sonra kaydet butonuyla listemi program dışına aktarabiliyorum.